Merhaba arkadaşlar, ben Berke Colayır. Ben gitar öğretmeni değilim aslında. Ben de gitar öğreniyorum ama size bugün e, gitar öğretmeye çalışacağım. E, Ben küçükken yedi dört yaşında başladım gitar çalmaya. E, Bu bizim gitarımız. Zaten herkes bilir. Bu, bu taraf gövde, şu boşluk ses deliği, tellerimiz, sap. Gitarınızın akorunu yaptığım ve akorlarınızı sakın ellemeyin. Şöyle çevirelim. Gitarımız dizimize bu şekilde gelecek. Şu kısmı dizimizin şurasına. Elimiz şöyle. Bu ise dirseğimiz tam şöyle. Dirseğimiz tam şu tarafta. Böyle yerleştiriyoruz. Gitarımızı tutmayı öğrendikten sonra gitar tellerini keşfedelim. Evet. Bu bizim mi telimiz oluyor. İnce bir teldir. Misinadan yapıldı. Mi ince. Bu si'dir. Bu da misinadan yapılmıştır. Ee, bu da incedir. Bu sol. Bu da incedir. Misinadan yapılmıştır. Bu telden yapılmıştır. Re'dir. Altın gibi hafiften bir rengi vardı. Şu an gözükmüyor. Bu re kalın re'dir. Bu la. Bu kalın la. Bu mi ama kalın mi. Bu ikisinin karşılığını yap. İlk olarak nota çalmadan önce bir alıştırma yapalım. Sırayla basalım hepsini. bir, bir, iki, iki, üç, üç öyle. Siz gidin nereye kadar. Şimdi gitarda ilk öğreneceğimiz nota Si'dir. Evet arkadaşlar, bu bizim Si telimizdir. Şurada bulunur. Okulda zaten notaları siz öğreniyorsunuz. Notaları pek göstermeme gerek yok zaten. Ee, bu Si telimizdir. Burada bir sürü nota vardır ama biz sadece iki tanesini göreceğiz. Evet, işaret parmağımız bu ilk yere geliyor. İşaret parmağımız bakın şu ilk yere gelecek şekilde koyuyoruz. Buna biz do diyoruz. Si, do, si, do, do, si, do, si, si, do, si, do, do, si. Öğrendiysek tamamdır. Ardından burada bir notamız daha var. Yüzük parmağımızı bu üçüncüye koyacağız. Birinci, birinci perde, ikinci, üçüncü tam şuraya. Ama si teli, sakın başka bir tele koymayın. Si, do, hatırlarsanız do, re, Re, Si, Do, Re, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Re, Do, Si. Böyle alıştırma yaptıktan sonra burayı öğrenmiş oluyoruz. İyice hatırlayalım. Si, birinci perdeye işaret parmağımız Do, üçüncü perdeye, perdeye yüzük parmağımız Re, Si, Do, Re. Bunu öğrendiysek tamam. İkinci öğreneceğimiz tel ise sol teli. Bu soldür. Burada bemol, diyez falan var ama biz sadece burada bir tanesini öğreneceğiz. O da la'dır. Çok basit. Orta parmağımızı ikinci perdeye koyuyoruz. Orta parmağımızı ben size şöyle açayım. Şöyle çevirelim. Orta parmağımızı koyuyoruz. Si, do, re, la. Bunları öğrendik. Si, do, re, la, sol. Si, do, re, la, sol. Evet. Burada bir şarkı var. O da Küçük Ayşe. Bir de Postacı. Ben çok yavaş bir şekilde çalıyorum. Sol, do, si, la, sol. Pardon. Sol, do, si, la, sol, do, si, la, re, do, la, si, sol, sol, la, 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 la. Sol, do, si, la, sol, do, si, la, re, do, si, la, sol, la, la, la. Bunları bir deftere lütfen not alın. İkinci parçamız ise çok güzel bir parça. Bay Postacı. Re, re, do. Pardon, özür dilerim. Burada, buradaki teli öğrendik. İlk o teli öğrendik. Evet arkadaşlar, bu ince mi? Çok incedir sesim. Burada öğreneceğimiz iki nota var. Mi, fa, birinci perdeki fa, sol, yüzük parmağı. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Birinci perdeye her zaman birinci perdeye her zaman orta parmak, yani birinci, pardon, işaret parmağı birinci perdeye. Yani buraya hep bu. Her şartlara rağmen bu gelecek. İkinci yere ise bu gel gelecek, orta parmağımız. Üçüncü yere ise yüzük parmağımız gelecek. Dördüncü ise elimizin ne kadar basabildiği kadar e, serçe parmağımız gelecek. Olmazsa üçüncü tel basın. Ya üçüncü parmak. Pardon. Evet. Bay Postacı ise böyle arkadaşlar. Re, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, si, re, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol. Lütfen not alın. Tekrar yapalım. Re, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, si, re, do, re, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol. Bunu öğrendiysek hemen re teline geçelim. Re teli arkadaşlar, e, burada da e, iki nota öğreneceğiz. Pardon, üç nota. Re, mi, fa. Şimdi arkadaşlar, e, mi ikinci perdede, re telinin zaten budur. Solun üstünde, ince solun. Re, pardon, bu mi oluyor ikinci parmak koyduğunuzda. Üçüncü parmak ise fa. Re, fa, mi. Re, fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, fa, mi, fa. Devam. Ee, küçük fidan şarkısı var burada. Sol, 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 fa, mi, pardon. Sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, sol, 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 fa, mi, fa, la, sol, sol, fa, mi, fa. Bu gerçekten de çok kafa karıştırıcı bir tel. Evet, do, pardon, la teli kalın la, re, kalın re'nin üstünde. İkinci perdede orta parmağınıza tuttuğum şu an gördüğünüz gibi si, kalın si, bu da kalın do. Üçüncü parmağımla üçüncü perdeyi tut. Ee, ben bu teli kalın mi, ben bu teli öğrenmedim ama buradaki notaları biliyorum. Evet, bu mi telimiz kalın mi. Burada bir tane nota var, o da sol. Üçüncü parmakla üçüncü perdede en üstte sol. Evet arkadaşlar, madem bunları gerçekten çalışın, tekrar izleyin bu videoyu. Gerçekten hiç sıkıcı gelebilir ama izlediğiniz zaman öğreneceksiniz. Ee, şimdi size Annemize Türkü şarkısını herkes biliyor, çalayım onu. Do, do, fa, mi, fa, sol, re. Do, do, fa, mi, fa, sol, re. Fa, sol, la, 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 fa, la, fa, sol, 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 mi, sol, mi, fa.
La la fa sol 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 mi sol mi fa. La la sol la fa sol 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 mi sol mi fa. La sol sol fa sol la fa fa mi fa sol re mi mi re mi do re do re mi fa sol sol fa sol la fa fa mi fa sol mi mi re mi do re. Madem kendinize güveniyorsanız e, diğer videolarımı da izleyin, akorlarla çalın. E, videomuz artık sona geldik. E, Samanyolu şarkısını çalacağım size akorlarla. Eğer bunları çok iyi çalıyorsanız lütfen yorum atın. Ben tamamen çalabiliyorum diye. O zaman ben akorları öğreteceğim. Evet, Samanyolu'nu dinliyoruz. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen yokluğunda vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkımız var, ömür boyu sürecek dudaklarında, yıllarca düşmeyecek. Evet arkadaşlar, ben Berke Hoca, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi görüşürüz.